Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Eylül Hanım'a da çevirdim. Eylül.
Arkadaşlar bugün Bil Bakalım'ı tanıtacağız.
Evet. Hem oynayacağız,
Hem oynayacağız hem de kural, hem kurallarını anlatıp hem de tanıtacağız.
tanıtacağız. Evet. Aynı zamanda oyunu oynayacağız.
Sürprizler de var.
Bir saniye. Kazanana bütün bu ödülleri alacak kazanan. İki adet şöyle çikolatamız var. Ondan sonra üç tane bu çikolata. Hepsi çikolata. Yani kazanan bunların hepsini alır. Yer. Ama tabii hepsini bir kere de yemez. Ne olur yerse?
Evet. Hasta oluruz.
Tabii.
Zaten koronavirüs var. Doktora gidemeyiz.
Evet, aynen öyle. Şimdi kamerayı şöyle bir telefonu sabitleyelim. Bil bakalıma doğru. Evet, bu Bil Bakalım diye bir oyun. Klasik tahmin etme oyunuymuş bu.
Baba, bu sefer ben ben kuralları anlatabilir miyim?
Evet kızım. Tabii kızım, ne demek? Anlat tabii. Şimdi açalım bunu önce bir kutuyu şöyle.
Şöyle açtık.
Evet, şöyle açtık. İçinden.
Şöyle kartlarımız.
Şimdi bir tanesini bunu sen al. Sanki sen sarı lacivert al. Ben Galatasaraylıyım, bunu alayım.
Aa, hayır, ben Galatasaraylıyım.
Tamam, sen onu al. Hadi ben de bunu aldım. Ben de fark etmez.
Aslanları seviyorum.
Bu da sarı mavi. O sarı kırmızı. Evet. Şimdi burada kartlarımız da var.
Bu çeker misin şu kutuyu?
Şöyle. Dur kızım. Kartlarımızı da alalım.
Şu şeydi.
Evet. Şunlar kartlar. E, Eylül şunu şöyle koyalım. Direkt açılıyor kızım o.
Arkadaşlar.
Bak şöyle yaparsan açılıyor.
Arkadaşlar.
Evet. Şimdi
Baba, ben kuralları anlatacağım.
anlat kızım hadi. Sana bıraktım. Ben dinliyorum. Sana kamerayı çevirdim.
Arkadaşlar me mesela şu, şu tahtayı alıyorsun.
Evet.
Ama ama arkadaşlar şu, şu arkasında çeviriyoruz ki e, birisi bizim yani kara, karakter karakterimizin resmini görmesin diye.
Şunların hepsini açmamız lazım ama değil mi? Evet.
Şu, şuraya da arkadaşlar e, bir, iki, üç, dört, beş diye rakamlar var.
Açılmış hali böyle.
O on, onları mesela ikiye getirdim, ikinci tura geçiyoruz.
Evet. Heh, Aysima da geldi. Aysima.
Bu arada da kart kart tutucu var. Mesela ben bir karakter seçtim.
Evet.
Şöyle koyuyorum.
Ama göstermeyeceksin değil mi bana?
Evet, göstermiyorum.
O senin karakterin değil mi?
Evet ama başka karakter seçeceğim. Daha oyuna başlamadık ki.
Evet. Şimdi istersen bir de ben bir şey yapayım, okuyayım.
Tamam. Şöyle kartlarımız.
Şimdi Bir. Yani ben şurada kural kitapçığı var. Oradan okuyacağım açıklamalar kısmından. Oyuna hazırlık. Bir. Oyun alanı seçin ve oyun alanını bir tarafa yatırarak tüm pencerelerinin açılmasını sağlayın. Açtık. Sonra oyun alanını puan gösterge yeri ve gizli karakter kartı bölmesi size bakacak şekilde düz bir zemin üzerine yerleştirin. Arkadaşınız da aynı talimatı uygulasın diyor. Evet. Şimdi sen bunu var ya düz bir zemin üzerinde kendi yönüne doğru çevir. Bana göstermeyeceksin. Tamam mı Eylül'üm? Ee, gizli karakter kartı destesini karıştırır. Her oyuncu gizli karakterden destesinden üstünden bir kart çeker diyor. Kendi oyun alanına gizli karakter kartı bölmesine kartına yerleştirir. Gizli karakter bölmesi şurası oluyor.
Baba ben bunu diyorum.
Şimdi bir tane çek kızım. Tamam sen onu çek. Ben de bunu birbirimize göstermiyoruz tabi.
Huu.
Şuraya koyduk şu şekilde. Bunları alıyoruz kenarıya.
Babama sen buradan görürsün.
Kamerayı şöyle bir koy. Hayır görmem kızım. Nasıl göreceğim?
Şöyle arkaya.
Şimdi ben önce şu kendi şeyimi açayım bir.
Babam beni göremez karakterimi. Ben buyum, ben buyum, ben buyum.
Evet.
Tamam yaptım.
Şimdi ama sorulan sorulara evet veya hayır olarak cevap vereceğiz sadece, değil mi?
Evet.
Ben de şöyle koyayım. Şimdi büyük ödülü almak için senden biz yarışacağız.
Yani karakterimi
Ondan sonra ne diyor? Ee, tam bize doğru geri kalan gizli karakter kartlarını bir kenara bırakın. Bıraktık zaten. En küçük oyuncu oyuna başlar. Yaş itibariyle sen küçük olduğu için Eylül Hanım önce sen başlayacaksın.
ben başlıyorum. Tamam.
Tamam mı? Şimdi bak, arkadaşınızın kartındaki gizli karakter hakkında evet ya da hayır şeklinde cevaplanabilecek sorular sorun. Örneğin gizli karakterin gözlük takıyor mu diye sorabilirsiniz. Arkadaşınızın sorunuza pardon arkadaşının sorunuza evet ya da hayır diyerek cevaplandıracak. Tamam mı? Şimdi ben sorayım önce sana. Ee, gözlüklü mü karakterin?
Hayır.
Heh, o halde ne yapıyoruz? Hemen buradaki gözlüklü olan karakterleri birer birer kapatıyoruz biz. Şimdi Eylül sen soruyorsun. Başka var mı gözlüklü? Şu var bir de. Başka yok. Dört tane çıktı. Evet Eylül.
Saçı saçı sarı mı? Keltoş mu?
Ha bir soru soruyorsun. Saçı sarı mı dedin?
He.
Hayır diyorum.
Gözlüklü mü? Gö gözlüklü.
Ama saçı sarı mı diye sordun. Hangisi soru? Onu mu sor? Hayır dedim artık.
Gözlüklü.
Saçı sarı mı? Hayır. Değil. Sen
Ee, ka e, siyahlar mı kapat?
sarı saçları kapatacağım. Bak saçı sarı mı dedin? Hayır dedim. O yüzden ne yapacağım?
Yok.
Sarı saçlıların tamamını kapatman lazım.
Tamam. Oldu bitirdim.
Kapattın mı?
Kapattım.
Tamam, şimdi ben soruyorum.
Şimdi hmm, kız mı erkek mi?
Kız.
Ha, pardon, öyle olmuyor. Öyle soru olmuyor.
Soruluyor.
Soruluyor mu peki? Kız mı erkek mi?
Hayır sorulmuyor.
Sorulmuyor değil mi? Onu geçtim o zaman. Yanlış sordum. Şapkası var mı yok mu?
Yok.
Yok. O zaman şapkalıları hop kapatıyoruz buradan. Bir şapkalı da bu var. Bir de şu var. Bir de şu var. Başka şapkalı var mı?
Yok.
Yok. Evet. Şimdi sen sor. Benim karakter bu bu arada.
Saçı sarı mı kahverengi?
Az önce sormamış mıydın onu?
Hayır. O zaman ben gözlüklü mü gö gözlüksüz mü demiştim.
Hayır. Bence gözlük mü gözlüksüz mü sor. Sor.
Gözlüklü mü gözlüksüz mü?
Gözlüğü var. O zaman ne yapacaksın?
Hmm.
Gözlüksüzlerin tamamını kapatacaksın. Gözlük takmayanları kapatacaksın.
Ama çok gözlüksüz var.
E, kapat. Senin işine göre güzel bir soru sordun. Aa, çoğu gitti be.
O.
Heh.
<laughs>
Evet Eylül, ben soruyorum şimdi. Gözlüklü mü gözlüksüz mü?
Gözlüksüz.
Ha, gözlük, gözlüksüz. Gözlüksüz.
Ama baba yani evet sormuştun.
Hayır, onu ben sormuştum herhalde. Tamam. E, sen gö- bir gözlüklü dedin. <laughs> Sen yanlış bak. Eğer yanlış söylüyorsan elenirsin bak.
Hayır yanlış değil.
Tamam, o zaman başka soru soruyorum. Ee, şöyle sorayım. Zenci mi?
Ne?
Beyaz tenli mi? Koyu tenli mi?
Çikolata, çikolata rengi.
He, o zaman beyazları hop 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 kapatıyoruz beyazları. Bununla bunları da kapat. Evet. Şimdi sen sor.
Erkek mi kız mı?
Erkek.
Hmm. İki tane kaldı.
Üç tane kaldı. Peki erkek mi kız mı seninki?
Kız.
Kız. O zaman erkekler gitti. Yalnız şunu çözemedim ya. Bu erkek mi kız mı? Hem erkeğe benziyor hem kıza benziyor. O da bana ilginç. Neyse. Tamam, sıra sende. Sen sor.
Şapkalı mı şapkasız mı?
Şapkasız.
Tamam. O zaman şapkalıları kapatıyorum.
Tamam. İki tane mi kaldı be?
Evet iki tane kaldı.
Evet. Soruyorum. Ha, şu erkek varmış. Bunu da kapatmam lazım. Ee, nasıl sorsam? Göz rengini mi sorsam acaba? Bunların hepsi kız. Sarı saçlı mı, siyah saçlı mı?
Sarı.
Sarı saçlı mı?
Hı hı.
O zaman ben senin adamını buldum tahmin ediyorum.
Hı hı.
Senin adamın, bunu kapatayım. Senin adamın şu. Jess.
Hayır.
E
Bu. <laughs>
Eylül orada bir... E, tamam o. O değil mi?
Hayır o değil. Bak farklı kız o.
Rebecca.
Redeta.
Rebecca.
Rebecca. Dur bakın.
İyi de Rebecca Allah Allah. Nasıl oldu ya? Biz yanlış mı?
Rebecca var bende.
Bir dakika Rebecca. Bende var mı Rebecca? Var ama kızım bu beyaz gözüküyor burada. Ah. Bunun neresi zenci Allah aşkına ya?
Rebecca. Zenci görmüyor musun?
Ya Allah aşkına bu tamam çikolata tenli doğru ama burada beyaz gibi duruyor. Tamam. Ben kaybettim. Eylül kazandı. Eylül kazandığı için de hepsi senin oluyor artık.
Bir tane çikolata alıyorum. <laughs>
Al ödülünü. Eylül'e ödüllerini <laughs> takdim ediyorum. Buyur.
Ay.
Bak senin en sevdiğin.
Baba.
Eylül.
Baba sanki Jo Jo.
Bakar mısın? En sevdiğin. Oreo'nun nesi? Çikolatalısı.
Bak baba, seninkini anladım. Keltoş muydu?
Hay benimki şuydu bak.
He, evet evet işte ben bunu tahmin edecektim.
Şu. Evet arkadaşlar.
Ee, bak. Baba tekrardan oynayalım.
Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Tamam bir sonra devam edersin videoyu.
Bak Jos, Jo, Jo, Joseph He.
Joseph. Evet Joseph'ti. Ee, güzel bir oyun, zevkli bir oyun.
Birinci.
Biz bu oyuna devam edeceğiz. Şimdi videomuzu kapatalım.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki biz, biz yeni videolar atmaya devam edelim.
E biz bunu hep söylüyoruz, kimse abone olmuyor ya, değil mi? Allah Allah. Bir de bize abone olsalar bari, değil mi?
<laughs> Hep başkalarını izliyoruz.
İyi. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Bir, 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 bir dahaki sefer görüşürüz.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Başka bir video yapacağız artık. Daha güzel bir video yapacağız.
Hoşçakalın.
Aysima gel kızım. Gel kızıma. Ha, bir tane Aysima'ya mama verelim.
Güzel.
Al, al babamın mama. Anneye götür, anneye.
Ay zaman.
Babam da sana almış, anneye götür onu. Hadi.
What shake Hoşçakalın.
Hadi kapatıyoruz videoyu artık. Aysima bay bay yap. Bay bay yap kızım. Aysima oyun oynayacak.